İki tane koca taş aldım. Çamın üstüne doğru çıktım. İşte şöyle ya, ha böyle. Hemen dağ köpekler geldiler onun sesine. Hı falan dedim. Köpeğin biri bir sokuldu. Hırr yana başladı. Eyvah dedim, burada bir şey var. Ben dedim canavar keçimi attı, ne yaptı burada?
Ee.
Dava gitti. Cambazın kuzundan Sakarya'ya dökülecek. Köpeklerin dördü birden bir sokuldu. Geri çıkıyorlar. Taşı bir attım. Lan koca ayı eşek gibiymişti be.
Nerede?
Ruf da bir çıktı ama. Sesim ah demeye geldi. Tıkandı. Ayı görünce boğazım tıkandı. Köpeğin bir biri tutuyor paçasından, bir biri tutuyor dört lira ama birbirine tokat sallıyor, birbirine tokat sallıyor.
Ayı.
Dereye indi, dereden karşıya sardı. Köpek, köpekler biraz gittiler, kınalı kere doğru arkasından biraz gittiler, hava sıcak.
Sen, sen ne yaptın?
Köpekler geri geldiler, tepeden öteye karınca dereye açtı gitti.
E sen geri kaçmadın mı?
He?
Sen kaçmadın mı?
Nereye kaçacağım, çamın tepesindeyim ben.
<laughs>
Köprü gibi çam böyle yerden yüksek, böyle eğilmiş. Bunun tepesinden yürüyerek gittim de böyle.
Evli miydin o zaman?
He?
Evli miydin?
Tabii canım.
İnşallah.
Ulan bir sesim ah demedi be.
Korkudan. Korkudan ses.